TÜİK iki aydan beri enflasyonu yüzde seksenin altından açıklamak için uğraşıp duruyor, mucizeler yaratıyor. Bu ay biz yetmiş dokuz nokta doksan dokuz bekliyorduk. TÜİK insaflı davranmış, seksen nokta iki açıklamış. Aylık enflasyonumuz sadece bir nokta kırk altı. TÜİK bunun gerçek olmadığını biliyor. TÜİK sokağa çıktığı zaman, pazara çıktığı zaman bunun bir kırk altı ile uyumlu olmadığını biliyor. Ama TÜİK Nebati'ye yaranmak için ya da saraya yaranmak için enflasyonda mucizeler yaratmaya devam ediyor. TÜİK'in rakamlarına baktığımız zaman neredeyse fiyatların düştüğünü göreceğiz ama bir son bir yıldaki rakamlara baktığımız zaman bunun böyle olmadığı gözüküyor. Son bir yılda patates ve yumru bitkilerinin fiyatı yüzde iki yüz doksan artmış, ekmeğin fiyatı yüzde yüz bir artmış, katı ve sıvı yağların yüzde doksan beş, dana etinin fiyatı yüzde doksan beş artmış, yumurtanın fiyatı yüzde seksen altı artmış durumda. TÜİK'in gerçekleri pazara, bakkala ve sokağa yansımamış, uymuyor. Sokağın gerçekleriyle pazarın gerçekleriyle TÜİK'in açıklamış olduğu rakamlar arasında dağlar kadar fark var. TÜİK mucizeler yaratmaya devam ediyor.